Merhaba. Okan und ich rufen dich um 15 Uhr an. Yani Okan ve ben seni saat 15'te telefonla arayacağız. Anrufen fiili telefonla aramak anlamına geliyor. Ayrılabilen bir fiil. Bu yüzden an cümlenin sonuna gitti. Rufen ne oldu? Özneye göre çekimlendi. Kimi arayacağız? Seni. Türkçe'ye de uyuyor. Akuzatif formunda kimi arayacaksak söylüyoruz. Jeden Tag rufe ich meine Eltern an. Her gün ben anne babamı, ebeveynimi arıyorum. Telefonla arıyorum. Bir de geçmiş zaman örneği yapalım. Gabriele hat ihn angerufen. Yani Gabriele onu, ihn dediği için demek ki bir erkekten bahsediyoruz. Onu ne yapmış? Aramış. Türkçe'de aramış diyoruz. Aslında burada kastedilen telefonla aramak. Şimdi sıra sende, bu cümlenin Almancasını yorumlara yaz.